Efraín, hasta la vista, baby.
Sí. Hasta la vista.
Efraín.
Dayım diyor ben de geleyim seninle diyor. Seni kandırmasınlar diyor. <laughs> 3 sole gideceğiz işte, bir saatlik bir yol. Bugüne kadar yaptığım en rahat uçuş olacak sanırım. Bir de sokaklarda böyle bıldırcın yumurtası satıyorlar haşlanmış. Patlamış mısırcılar Avrupa'da olduğu gibi. Burada falcılar var. 1,5 saatlik bir yolculuk bizi bekliyor. Herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an yine Titicaca Gölü'ndeyiz. Son dakikalarım, birazdan ayrılacağım. Puno'ya doğru geçeceğiz. Daha sonra Juliaca'ya gideceğiz. Sonra başkente doğru bir yolculuk var, Lima. Ondan sonrasında ise yeni ülkeye yolculuk. Dün gece bayağı çok soğuktu. Üşüdüm, dondum. 4-5 tane battaniye vermiş. En son dayıyı çağırdım, dedim dayı yatamıyoruz böyle soğuk dedim. Dur dedi sana bir odun yakayım getireyim dedi, sağ olsun. Kovanın içine bir odun yaktı getirdi. Biraz ısıttı içeriği, güzel oldu, rahat uyudum. Güzeldi. Burada bir deneyim yaşamak hoşuma gitti. Siz de Peru'ya gelirseniz mutlaka Titicaca'yı görmeniz lazım. Bu yerlilerin evinde kalmanız lazım. Hadi bakalım, sözü daha fazla uzatma, tekneye doğru binelim. Puno'ya doğru geçelim. Benim tekne hazırmış. Gidiyoruz. Limana doğru. Kalapahra limanına bırakacak beni dayım. Oradan otogara geçeceğim, sonra Juliaca'ya geçeceğim. Listo? Bien. Señora, muchas gracias.
Hasta luego. Hasta la vista.
Hasta luego. Hasta la vista, nos vemos.
<laughs>
<laughs>
Muchas tortillas aquí en otro viaje.
Sí, sí, sí. <laughs> Türklere diyor ya, gelirseniz bekleriz buraya diyor.
<laughs>
Gracias, nos vemos, todo bien.
Yo me llamo Ana.
Ana, mi nombre İbrahim, mucho gusto.
Sí. Efraín, hasta la vista, baby.
Sí. Hasta la vista.
Efraín. <laughs>
Bizim motor çalışmadı ama. Adios. Heh, çalıştı motor şimdi. Gidiyoruz. Özleyeceğim burayı ya. Gerçekten çok güzeldi. Beni mükemmel ağırladılar. Sağ olsunlar. Burası işte Nestor amcanın kabilesi. 25 kişi. Şurada yine bir 30 kişi yaşıyor. Şurada yine bir 50 kişi yaşıyor. Farklı farklı kabileler var burada. Ama ırk aynı yani, işte Peru yerleri, Titicaca yerleri. Gölün üzerinde bir yaşam sürüyorlar. Nehrin ortasında böyle kayıklar da var. Bunlar yerel insanların yaptığı, yine o otlardan yapıyorlar. Gölün üzerinde yapılan otlardan. Böyle küreklerle çeke çeke gidiyorlar. Bayağı zahmetli oluyor tabii, onlar eziyetli oluyor. Kas kürek lazım. <laughs> Siz de buraya gelip kalmak isterseniz ben bu abinin bilgilerini bırakıyorum açıklama kısmına. Otelin bilgilerini falan. Gelip kalabilirsiniz. Kalapahra Limanı'ndan da sizi bu tekneyle alıyor. 10 sole otele getiriyor. Güzel bir otel. Yani elektrik yok, su yok. Bunlardan rahatsız olmam derseniz en azından gelip bir gece kalabilirsiniz. Yerlerin yaşamlarına tanıklık edebilirsiniz. Efsane yerlerden geçiyoruz ya şu an sazlıkların arasında. Hep bunlar doğal oluşum. Buranın derinliği 1-1,5 metre civarlarında. Şu an kıyıya yaklaştık. Ama ortalarda bayağı derinlik yükseliyor. 30-40 metrelere kadar çıkıyormuş. Çok etkileyici, çok büyüleyici. Aynı şeyi anımsattı bana burası. Akyaka Azmak Nehri.
Orada da böyle geçiyorduk aralardan berelerden. Ama oranın suyu tabii bembeyaz ve tertemizdi. Bura biraz kirli. Ördeklere denk geldik yolda. Titicaca ördekleriymiş bunlar. Dayım yavaşladı zarar görmesinler diye. Baksanıza nasıl koşuyorlar. <laughs> Çok tatlılar ya. Gagaları masmavi. Uçmaya başladılar. Geldik Kalapahra Limanı'na. Burasıymış. Buradan çünkü şehir merkezi uzak. Otogara taksiyle gitmek zorundayız. Bayağı uzak çünkü. 10 solde ona vereceğiz. Ne güzel değil mi? Doğal yaşamlar. Yerliler. Disculpe, ¿cuántos metre? 2 metro. Ha, 2,5 metreymiş buranın derinliği. Tereste terminal otobüses. Otobüs terminal tereste. ¿Cuánto cuesta?
10 soles.
10 sol.
Sí.
Ok, bueno.
Ahí vamos a ver. Ahorita va por.
Oh.
Sí, y yo más.
Ok.
Adelante.
Ok, bueno. Gracias. Dayım diyor ben de geleyim seninle diyor. Seni kandırmasınlar diyor. <laughs> İyi gel dayı dedim. Gracias. Nos vemos. Sí. <laughs> Otogara geldik. Bir bilet alalım bakalım. Juliaca. Hola. ¿Tiene Juliaca?
Juliaca, no.
Sí.
Juliaca tienes que ir a otro terminal.
Ah, aquí no.
No, aquí no. Terminal Zonal o Fátima.
Ok.
Terminal Fátima.
Gracias. Cusco'da yaşadığım aynı sıkıntı burada da var. Geldim buraya. Yakın yere buradan ulaşım yokmuş. Burası sadece kuzey tarafına doğru gidiyormuş. Aşağı işte Şili sınırındaki şehirlere. Fatima diye bir terminal varmış. Şimdi oraya doğru gideceğiz. 500-600 metre uzaklıktaymış orası da. Yürüyeceğiz. Babacım bir yol verin de geçelim ya. Yaya geçiyor burada yaya. Geldik Fatima terminaline. Juliaca yazıyor, Puno yazıyor. Bunlar galiba. Hola Juliaca.
Sí, Juliaca, 3, 3, 3, 3, 3.
¿Cuánto cuesta? Juliaca sí.
Sí, sí, pase.
¿Cuánto cuesta?
3 soles.
Tamam. Hadi bakalım 3 sonra gidiyoruz. Almazsın Juliaca. Oo, tavuk otobüsü gibi aynen. İçeri tıklım tıklım. Bindik otobüse. Tavuk otobüsü gibi vallahi dip dibe herkes. 3 sole gideceğiz işte, 1 saatlik bir yol. Tahminen 1,5 saate gideriz bunlar. Çünkü bunlar dur kalk yapıyorlar. Sürekli yolda yolcu alıyorlar. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Bir de Juliaca'yı görelim.
Uno más, sí. Mi bagaj, por favor. Thank you. Juliaca'ya geldik. Yazılışıyla Juliaca, okunuşuyla Juliaca. Hava sıcak, güneşli bir hava var. Güzel, Puno'dan biraz sıcak en azından kemiklerim ısınacak. Çünkü dün gece çok üşümüştüm ya Puno'da. Şimdi otele bir yerleşelim. Burada da aynı şekilde hostel yok, otel var. Ve en ucuz otelin geceliği 12 dolar. Kalmak zorundayım çünkü yarın uçağım var. Puno'dan burası bir saatlik mesafe olduğu için uçağı kaçırmayayım diye buraya geldim. Juliaca'da kalacağım yani. Hadi kafanızı şişirdim, otele yerleşelim. Ondan sonra size biraz Juliaca'yı gezdireyim. Ve otele geldik, yerleştik. Odamız burası. Yine private room. Maalesef bu şehirde de hostel yok. Az önce söylemiştik. Böyle güzel temiz bir odası var. Duş falan burada. Banyo, tuvalet. 12 dolar buranın geceliği. Güzel. Kalmak isterseniz buranın linkini de bırakayım açıklama kısmına. Gelince kalabilirsiniz. Tertemiz pırıl pırıl bir yer. Şimdi dışarı doğru çıkalım. Juliaca'yı birlikte keşfedelim. Ve şehir merkezine indik. Burası Juliaca'nın merkezi, tren istasyonunun olduğu yer. Daha doğrusu eski tren istasyonu. Raylar falan var. Artık tren hattı kullanılmıyormuş maalesef. Güney Amerika'nın birçok yerinde tren yok bu arada. Küçük bir bilgi olsun bu da. Şimdi biraz Centro'ya doğru yürüyelim. Bakalım neler varmış orada. Hep birlikte görelim. Sabah da bir yağmur yağmış. Altyapı sorunu olduğu için sular böyle. Bir de çukurlaşmış buralar. Hala duruyor. Burada falcılar var. Tarotla fal bakıyorlar. Geleceğinizi, geçmişinizi falan söylüyorlar. Başınıza gelecek şeyleri söylüyorlar. Küçük paralara. İçeride şamanlar oturuyor. Minik şamanlar. Şaman demeyelim de bunlar şamanların biraz alt kategorisi. Daha gelişmeleri lazım. Şaman olmak kolay değil bu topraklarda. Bakın burada da yine falcılar var. Derdini anlatıyor herkes işte. Tarotta ne çıkarsa bahtına. Başına diyor bu işler gelecek diyor ablalarımız. İspanyolca bilsem ben de baktırırdım. Hola, ¿qué tal? Hırsız pazarı gibi bir yer burası ama bakalım inşallah başımıza bir iş gelmez. Seviyorum böyle tehlikeli mahalleleri. Çok güzel ya, şu ambiyans var ya, Güney Amerika'yı buralarda hissediyorum yani. Kuzeye doğru indikçe Güney Amerika kokusu gerçekten tüm sokaklarda. Bunların hepsi sim kartçılar, şu Bitel, Claro birbiriyle kapışıyorlar. Sim kart satıyorlar. Bir de son zamanlarda çok sık soru geliyor Instagram'dan özellikle İspanyolcayı nasıl öğrendin diye. İspanyolca bilmiyorum ben. Sadece bildiğim temelde 300 tane kelime var. Onlar da benim günlük hayatımı idame ettiriyor. Yani hiçbir yerde zorlanmıyorum. Telefonda bir tane application indirdim. Yani günlük ihtiyacım kadar çalışıyorum. Örnek bugün nereye gideceğim? Müzeye. Ne lazım bana? Bilet fiyatı ne kadar? Kaç dakika kalabiliyorum içeride? Buranın tarihinden bahseder misiniz? Gibi gibi günde 3-5 tane kelime ezberliyorum, cümle ezberliyorum. Zaten o şekilde hafızada kalıyor. Siz de öğrenmek isterseniz o şekilde tavsiye ederim yani.
Bir de sokaklarda böyle bıldırcın yumurtası satıyorlar haşlanmış. Hola, ¿cuánto cuesta?
Tres un sol.
Tres un sol. 3 tanesi bir sol abi haşlanmış. Bardağa koyuyor. Bir tane kürdan veriyor. Sosla birlikte yiyorsunuz. Patlamış mısırcılar Avrupa'da olduğu gibi. Burada da yaygın. Yani sadece Avrupa'da yok. Bu dayım ne satıyor? Dayım kurabiye, kuru yemiş, çerezci. Her şey var ya, şu tezgahlar yemin ediyorum mükemmel. Şu çarşı, atmosfer, şahane yerler ya buralar. Burada yine abidik gubidik <laughs> kıyafetçiler var. İkinci günden herkese günaydınlar, selamlar. Şu an saat kaç? 8-8.30. Havalimanına geldik. Juliaca Inca Manco Airport. Şöyle bir göstereyim size. Küçük bir otobüs terminali gibi burası. Bir havalimanı. Günde 2-3 tane uçak kalkıyor. Lima'ya uçacağız buradan. 1,5 saat falan sürecek. Çünkü şöyle otobüs çok uzun. 30-32 saat falan sürüyor ve daha pahalı. Bunu çok ucuza aldım ben. 125 sol. Yani 250-260 TL'ye aldım. Şimdi Lima'ya doğru bir yolculuk yapacağız. Hadi bakalım. Bekleme alanına geldik, havalimanına girdik. Bugüne kadar yaptığım en rahat uçuş olacak sanırım. Ne bilet sırasına girdim ne check-in sırası. Check-in de kendileri yapmışlar. Online bilet göndermişler. Onunla direkt uçak bölümüne geldim. Şu an uçağı bekliyoruz. Bir yarım saat sonra uçağa bineceğiz. Viva Air ile uçuyoruz. Biletimiz böyle. Uno.
Ahí está.
Sí.
¿Está etiquetado?
Uno.
A ver.
Aha, uno bagaj.
Ah, lo vamos a pasar a medir por allá, ¿ya? De dentro, donde está el medidor pequeño.
Misa español. <laughs> Uçak son 4-5 kişi kaldı. İçinde bir tanesi ben, bizi bekliyor kalkmak için. Çünkü bagaj sorun yarattılar. Viva Air Peru. El bagajı değilmiş. Doğru, biraz el bagajı değil. İçinde fazla da ağırlık var. 16 kilo falan var. Tabii ben ne yaptım? Şu an hava sıcak, 15-20 derece. Kapşonlu var üzerimde. Yağmurluk var, kazak var. Altında 2-3 tane tişört giydim. Eşofman giydim, pantolon giydim. 4-5 tane çorap. Ağırlığı düşürdüm ve uçağa biniyoruz. Verir miyim ben? 50 dolar istiyor ya. Çantayı atarım çöpe, daha iyi 50 dolara. Yenisini alırım. Şimdi biniyoruz uçağa. Viva Air'le. 1,5 saatlik bir yolculuk bizi bekliyor. Uçağımız da bu. Uçağa biniyoruz. Hola, buenas tardes. Koltuğumuz burası. Uçakların geniş, koltuk araları falan rahat. Bakalım nasıl geçecek. İlk defa Viva Air'i kullanacağım. Peru'ya gelirken Wingo ile gelmiştik. Şimdi Viva'yı kullanıyoruz. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Buenas tardes. Bindiğim gibi indim. 5 saniyede hemen ışınlandık buraya. Uyuyakalmışım uçakta, o yüzden size havayı gösteremedim. Kusura bakmayın. Şu an Lima International Chavez Havalimanı'ndayız. Biraz inelim, Lima'yı gezelim birlikte. Burası da Lima Havalimanı'nın bekleme alanı, bagaj yeri, yani bagaj dağıtım. İç hatlar. 4 tane de arkada bant vardı. Toplamda 6 tane bant varmış. Ufak bir havalimanı, çok büyük değil açıkçası.
Herkese tekrardan merhabalar. Yine Lima Havalimanı'ndayım. Şöyle <clears throat> hava bugün çok kötüydü. Bayağı bir yağmur falan vardı. Size Lima'yı gezdiremedim. Şu an yurt dışı international bölümüne gidiyorum. Yani ayrılıyorum ülkeden. Yeni bir ülkeye gidiyoruz. Nereye gideceğim sürpriz olsun, söylemeyeyim. Çok güzel bir ülkeye gidiyorum. Biraz tehlikeli. Uzun yıllardır hiçbir gezgin gitmedi. Yaklaşık bir 3 sene falan oldu. Bakalım, umarım başımıza bir iş gelmez. Bir tüyo vereceğim size. Şimdi bagajda yine sıkıntı yarattılar. Burada boyu uzun olduğu için. Aklınızda bulunsun. Ben mesela videonun başında da Juliaca'dan Lima'ya gelmiştim. Aynı bagajla kabul ettirmiştim. Onun resmini çektim orada. Bileti de gösterdim. Bakın dün dedim yine aynı şekilde geldim. Ha okey dedi, o zaman kabul ettiler. Yani şey yapmasam, biraz hırgür çıkarmasam benden 60 sol para alacaklar. O da 150 TL falan yapıyor. Bu da size küçük bir not. Ve uçağa alımlar başladı, gidiyoruz şimdi. 3,5 saatlik yolculuk beni bekliyor. Hola, 18. Sí. Sıra numarasıyla alıyorlar. En arkadan başlıyor koltuk sırası. 30'dan geriye doğru. Sıra geliyor. Pasaportumuz hazır. Nasıl deri kılıfım? Bunu Ukrayna'dan almıştım. Mutlaka siz de yurt dışına çıkarsanız bir koruma kılıfı alın. Su dökülebiliyor, bir şey oluyor, ıslanıyor. Geçersiz hale gelmesin. Hayat kurtarıyor şu deri kılıf. Hola, buenas noches.
18 Buen viaje, gracias.
Gracias. Ve uçağa doğru gidiyoruz. Heyecan kalmadı artık. Bütün kontrollerden geçtik. Hiçbir sıkıntı yok. Dönüş biletimiz orijinal, sahte değil. Artık rezervasyonları kabul etmiyorlar. O yüzden gerçek bileti aldım. Disculpa. Gracias. Hola, buenas tardes.
Señor, cubrimos bien la nariz, por favor.
Ah. Dos, gracias. Taksim dolmuşuyla bir yolculuk yapacağız. Viva Air. En ucuz firma, en fakir firma. <laughs> 16, 17, 18. Burası benim cam kenarı. Uçağın içini göstereyim size tekrardan. Şöyle bayağı büyük. Business koltuk yok bu uçaklarda. Bir de bir tavsiyede daha bulunacağım. Yurt dışına mesela uçuş yaparken ülkeler arası mutlaka Star Alliance üyesi firmalarla uçun. Ben mesela Turkish Airlines, Miles and Smiles üyesiyim. Şu an bir Star Alliance firması değil bu ama bir sonraki gideceğim ülke Star Alliance firması. Ne oluyor? Uçuşlardan mil kazanıyorum. O millerle de ücretsiz bilet alıyorum. Öyle işte. Hadi bakalım yolculuk başlasın.
Wish you a pleasant flight. Excited to have you fly with us.
Ve sonunda yolculuk bitti. Ülkeye geldik ama burası yeni ülke değil, aktarma ülkesi. Burada 3 gün kalıp ondan sonra geçeceğiz yeni ülkeye. Bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Bay bay.